Bugün sizlerle gerçekten olağanüstü bir şey paylaşmak istiyorum. Kelimelerin gücüyle ilgili, özellikle de hayatınızı mümkün olduğunu hiç düşünmediğiniz şekillerde dönüştürme potansiyeline sahip basit iki kelimeyle ilgili. Organik zekaya hoş geldiniz. Beyninizin hayatınızda bugüne kadar deneyimlediğiniz ve öğrendiğiniz her şeyin bir yansıması olduğunu görüyorsunuz. Beyin, dış çevrenizi ve zaman içinde biriktirdiğiniz tüm duygu ve hisleri geri yansıtan bir ayna gibidir. Ancak şu da var. Eğer kendinizi her gün aynı şekilde hissediyorsanız, hayatınızda yeni bir şey gerçekleşmiyor demektir. Ve eğer bu duygular aynı düşünceleri yönlendiriyorsa ve bu düşünceler aynı duyguları yaratıyorsa, o zaman aslında geçmişte takılıp kaldınız demektir. Bir döngü içinde yaşıyor, aynı deneyimleri tekrar tekrar onaylıyorsunuz demektir. Ancak burada iş ilginç bir boyut kazanıyor. Son 3 yıldır yaptığımız araştırmalar, net bir niyeti yüksek bir duyguyla birleştirdiğimizde inanılmaz bir şey olduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde bize gösteriyor. Bunu size şöyle anlatayım. Niyet kavramını keşfetmek için bir dakikanızı ayırın. Onu zihninizde bir resim olarak hayal edebilirsiniz. Evrende zaten var olan ve uzanıp onu yakalamanızı bekleyen bir olasılık. Ne zaman kendinize sağlıklı olmak nasıl bir his olurdu? Zengin olmak nasıl bir deneyim olurdu? Gibi sorular sorduğunuzda bu uçsuz bucaksız potansiyel rezervine dokunmuş olursunuz. Niyeti yaşamınız için bir yol haritası, sizi hayallerinize ve arzularınıza götürebilecek bir rehber yıldız olarak düşünebilirsiniz. Bu GPS'te bir hedef belirlemek gibidir. Size yön ve amaç verir. Ve şaşırtıcı olan şu ki niyetlerinize odaklanmaya başladığınızda beyninizde sihirli bir şey gerçekleşir. Kendinize bu soruları sorduğunuzda beyninizin ön lob adı verilen bir bölümünü harekete geçirmiş olursunuz. Bu bölge karar verme ve planlamadan sorumludur ve bir senfoninin orkestra şefi gibidir. Sinir ağlarının uyumunu düzenler. Siz bu sorular üzerinde düşünürken beyniniz geçmiş deneyimlerinizden ve bilgilerinizden yararlanarak farklı bilgi parçalarını bir araya getirmeye başlar. Bu tıpkı arzu ettiğiniz geleceğin canlı bir resmini oluşturmak için noktaları birleştirmek gibidir. Anlayacağınız bu yaratıcı soruları sorduğunuz anda beyninizin ön lob adı verilen bir bölümü bir senfoni lideri gibi harekete geçer ve sinir ağlarının muhteşem uyumunu düzenler. Sanki beyniniz bir yapbozu bir araya getiriyor, sizi bekleyen geleceğin ideal bir görüntüsünü veya temsilini oluşturuyor gibidir. Ancak işin püf noktası şu, yalnızca zihninizin işin içinde olması yeterli değildir. Düşünceler beynin dilidir, evet, ama duygular da bedenin dilidir. Ve asıl sihri ortaya çıkaran net niyet ve yüksek duyguların birleşimidir.
Gelecekteki gerçekliği daha tezahür etmeden önce duygusal olarak kucakladığınızda, o deneyimin özgürlüğünü, neşesini ve verdiği ilhamı hissettiğinizde, bedeniniz şu anda zaten o gerçeklikte yaşadığına inanmaya başlar. Ve işte gerçek dönüşüm o zaman gerçekleşir. Anlayacağınız beyniniz ve bedeniniz bu şekilde hizalandığında, artık geçmişte takılı kalmayıp geleceğinizin enerjisiyle şimdiki anı yaşadığınızda mucizeler de işte o zaman ortaya çıkmaya başlar. Yaptığımız araştırmalar insanlara içsel durumlarını nasıl düzenleyeceklerini, beyinlerinde tutarlılık yaratmayı ve neşe ve minnettarlık gibi yüksek duyguları nasıl üreteceklerini öğrettiğimizde olağanüstü bir şeyin meydana geldiğini göstermiştir. Sadece beyin değil, kalp de tutarlı bir hale geliyor. Şimdi bu yüksek durumları günlük olarak yaşamakta neden zorlandığımıza daha yakından bakalım. Bunun nedeni çoğu zaman stres içinde olmamız ve her zaman hayatta kalma modundaymışız gibi hissetmemizdir. Hayatta kalma modundayken bulunduğunuz ana odağınız iç dünyanızdan ziyade dış dünya ve etrafınızdaki şeyler üzerinedir. Stres halinde yaşamak sürekli yüksek alarmda olmak gibidir. Bedeniniz algılanan herhangi bir tehdit veya tehlikeye tepki vermeye her zaman hazırdır. Bu yüksek farkındalık durumu odağınızı içe kaydırmanızı ve gerçek özünüzle bağlantı kurmanızı zorlaştırabilir. Hayatta kalma modundayken zihniniz sürekli olarak potansiyel tehditleri tahmin etmeye ve bunlara yanıt vermeye çalışır. Her zaman tehlikeye karşı tetikte olursunuz, bu da iç gözlem veya kendi kendinize düşünmek için çok az alan bırakabilir. Hayatta kalma modunda dikkatiniz savaş ya da kaç tepkinizi tetikleyen nesneler, insanlar, durumlar gibi dış uyarıcılara yoğunlaşır. Vücudunuz bu dış tehditlere tepki vermeye hazır hale gelir. Bu da içsel düşüncelerinize ve duygularınıza uyum sağlamayı zorlaştırır. Hayatta kalma modunda yaşamak aynı zamanda sürekli olarak korku ve endişe içinde hareket ettiğiniz anlamına gelir. Düşünceleriniz gelecekle ilgili endişeler ve geçmişle ilgili pişmanlıklarla doludur ve şimdiki anda huzur veya memnuniyet için çok az yer bırakır. Fakat şöyle de bir durum var. Sürekli olarak dış dünyaya odaklandığınızda kendi zihninizin ve kalbinizin zengin iç manzarasını kaçırırsınız. Bu şekilde içinizde yatan uçsuz bucaksız bilgeliği, yaratıcılığı ve potansiyel kaynaklarını gözden kaçırıyorsunuz. Hayatta kalma modundan çıkıp iç dünyanıza girebildiğinizde kendinizi yepyeni bir olasılıklar alemine açarsınız. Dünyayı farklı bir pencereden, kökleri sevgi, şefkat ve minnettarlığa dayanan bir bakış açısıyla görmeye başlarsınız. Peki, hayatta kalma modunun pençesinden nasıl kurtulabiliriz ve içsel benliğimizle nasıl yeniden bağlantı kurabiliriz?
Her şey farkındalıkla başlar. Stresten ve korkudan hareket ettiğimizi fark ettiğimizde odağımızı içe doğru kaydırmak için adımlar atmaya başlayabiliriz. Ancak şu da vardır. Hayatınızda gerçek bir değişim yaratmak istiyorsanız, geçmişte yaşama döngüsünden kurtulmak istiyorsanız, içinde bulunduğunuz ortamdan daha fazlasını yapmalısınız. Dış dünyanızda etkiler yaratmak için düşüncelerinizi ve duygularınızı değiştirmelisiniz. Şimdi size vereceğim şu iki kelimenin derinliklerine inelim. Bu iki kelime ben varım. Küçük görünebilirler, önemsiz görünebilirler ama muazzam bir güce sahiptirler. Onları söylediğinizde sadece bir şey söylemiş olmazsınız. Gerçekliğinizi şekillendirirsiniz. Ben varım ifadesi zihninizin bahçesine bir hakikat tohumunu ekmek gibidir. Bu bir beyandır. Kim olduğunuza ve neler yapabileceğinize dair bir ifadedir. Ben varım dediğinizde kimliğinizi onaylamış olursunuz. Varlığınızın özünü kabul etmiş olursunuz. Şöyle dersiniz: bu benim, ben buyum. Bu güçlü bir kendini tanıma ve öz farkındalık eylemidir. Ben varım, eşsiz olduğunuzu, bir değerinizin olduğunu ve bu uçsuz bucaksız evrende önemli olduğunuzu hatırlatır. Ancak ben varım ifadesi yalnızca kendini tanımlamanın ötesine geçer. Bu aynı zamanda bir bağlantı ifadesidir. Ben varım dediğinizde her şeyin büyük planındaki yerini kabul etmiş olursunuz. Kendinizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğunuzu kabul edersiniz. Tüm canlıların içinden akan evrensel enerjiye dokunmuş olursunuz. Ben varım ifadesini bireyselle evrensel arasında bir köprü olarak düşünebilirsiniz. Bu, kendinizi daha büyük kozmosla hizalamanın bir yoludur. Ben varım dediğinizde evrenle, tüm yaratılışı canlandıran enerjiyle olan bağlantınızı onaylamış olursunuz. Kendinizi ondan ayrı değil, aksine varoluşun karmaşık dokusunun hayati bir parçası olarak kabul edersiniz. Ve işte ben varımla ilgili gerçekten olağanüstü olan şey şudur. Bu kelimeler tüm gerçekliğinizi değiştirme gücüne sahiptir. Bu kelimeleri büyük bir niyet ve inançla söylediğinizde bir dönüşüm sürecini harekete geçirmiş olursunuz. Evrene güçlü bir sinyal gönderir, arzularınızı ve niyetlerinizi beyan edersiniz. Evren yaydığınız enerjiye yanıt verir ve ben varım dediğinizde bir güçlenme ve kendine inanma sinyali göndermiş olursunuz. Bu şekilde kainata gerçek potansiyelinizi kucaklamaya hazır olduğunuzu, tüm nimetleri ve fırsatları kabul etmeye açık olduğunuzu söylemiş olursunuz. Ancak işin püf noktası şudur. Ben varım sözünü niyetle ve yüksek duygularla söylemelisiniz.
Bu kelimelerin gerçekliğini varlığınızın en derinliklerinde hissetmelisiniz ve bunu yaptığınızda ne olacağını izlemeye başlayın. Beyniniz ve bedeniniz bu yeni gerçeklikte uyumlu hale gelmeye başlar. Vizyonunuzla uyumlu fırsatları ve eş zamanlılıkları kendinize çekmeye başlarsınız. Koşullarınızın mağduru olmak yerine yaşamınızın kurucusu olursunuz. Bu yüzden sizi her gün bu iki kelimeyi söylemeye teşvik etmek istiyorum. Ben varım. Bu kelimeleri yüksek bir niyetle, inançla, yüksek bir duyguyla söyleyin ve gerçekliğinizin mümkün olduğunu hiç düşünmediğiniz şekillerde değişmeye başladığını izlemeye başlayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenin, paylaşın ve bir yorum bırakın. Eğer hala değilseniz Organik Zeka'ya abone olun ve bildirim zilini mutlaka açık tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.